Mertens için Galatasaray'a çılgın teklif. Aslan'ın 36 yaşındaki yıldızı Dries Mertens'e Suudi Arabistan'dan cazip bir teklif geldiği öne sürüldü. İddialara göre transfer gerçekleşirse Sarı Kırmızılı kulüp Mertens'in bonservisinden 10 milyon euro elde edecek. Transferde dünya çapında yıldız futbolcular için dudak uçuklatan paralar teklif eden Suudi Arabistan kulüpleri bu kez Galatasaray'ın Belçikalı futbolcusu Dries Mertens'in peşine düştü. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre Mertens ile ilgilenen bir Suudi takımı 36 yaşındaki futbolcuya 2 yıllık bir sözleşme teklif etti. Bu transfer için Galatasaray ise 10 milyon euroluk bir bonservis bedeli önerildiği ve görüşmelerin devam ettiği belirtildi. Sarı Kırmızılı takımla geçen sezon başında 1+1 yıllık mukavele imzalayan Belçikalı futbolcunun opsiyonu Galatasaray formasıyla 25 resmi maça çıkması üzerine otomatik olarak devreye girmişti. Dries Mertens geride kalan sezonda 33 karşılaşmada 7 gol 4 asistle oynadı. Galatasaray Fransız yıldız ile anlaşma sağladı. Şampiyonlar Ligi'ne liste vermesi için saatleri sayan Galatasaray orta saha transferinde mutlu sona ulaştı. Fransız oyuncuyla anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar oyuncunun lisansını çıkardı. Fransız yıldızın saatler içinde İstanbul'da olması bekleniyor. Orta saha transferi için girişimlerini sıklaştıran Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Taraftarın merakla beklediği transferde Cimbom mutlu sona ulaştı. Uzun zamandır orta saha arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızılı takım, Tottenham'da bonservisi bulunan Tanguy Ndombele konusunda anlaşma sağladı. 2019 yılında 62 milyon euroya Tottenham'a transfer olan Süper Yıldız, daha sonrasında ise Lyon ve Napoli'de forma giydi. İngiliz ekibiyle 2025'e kadar sözleşmesi bulunan 26 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 22 milyon euro. Fransız Yıldız'ın kısa süre içinde İstanbul'a gelmesi bekleniyor.
Mustafa Muhammed Fransa'da şov yapıyor. 4 lig maçında 4 kez rakip fileleri havalandıran Mısırlı forvet Mustafa Muhammed gol krallığında zirvede. Yıldız santrafor bu süre içinde takımının attığı 5 golün 4'üne direkt katkı verdi. Ancak Nantes 25 yaşındaki futbolcunun üst düzey performansına rağmen 4 maç sonunda 2 puanda kaldı. Nantes, Galatasaray'a Mustafa Muhammed'in bonservisi için 5 milyon 750 bin euro ödemişti. Galatasaray ise genç yıldızın bonservisini almak için Mısır kulübüne 4,5 milyon euro ödemişti.
Galatasaray'da Icardi'den inanılmaz istatistik. Galatasaray formasıyla geçen sezon 24 lig maçında 22 gol 7 asiste imza atarak şampiyonlukta başrolü oynayan Mauro Icardi bıraktığı yerden devam ediyor. Paris Saint-Germain'den 10 milyon euro karşılığında bonservisi alınan Arjantinli yıldız yeni sezona da müthiş bir başlangıç yaptı. Şans bulduğu 7 resmi karşılaşmada 7 kez rakip ağları havalandıran Icardi, Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında attığı 2 golle yine maça damgasını vurdu. Büyük alkış toplayan performansıyla Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplara taşıyan 30 yaşındaki santrafor, ligdeki son iki maçta da duble yaptı. Trabzonspor'a karşı 2 gol bulan Mauro Icardi, Gaziantep'te de 2 golle vitrine çıktı. Galatasaray kariyerinde 33 resmi müsabakada 30 gole ulaşan dünyaca ünlü futbolcu böylece maç başına 0.90 ortalaması tutturarak önemli bir iş başardı. Sarı Kırmızılı takımın en önemli hücum kozu olan ve sponsorlar hariç yıllık 6 milyon euro ücret alan Icardi'nin performansı yönetimi de rahatlattı. Sarı Kırmızılı idareciler Icardi için verdiğimiz kararın ne kadar doğru olduğunu görüyoruz ifadelerini kullandı. Bu arada Gaziantep deplasmanında sol ayak bileğinden sakatlanan Icardi'nin durumunun ciddi olmadığı belirtildi. Cilo Boji'nin taban darbesiyle sakatlık geçiren Arjantinli golcünün bileğine önemli bir probleme rastlanmadığı aktarıldı. Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Galatasaray'da geçen sezon şampiyonluk yaşadıktan sonra sözleşmesi sona eren ve boşa çıkan Juan Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Geçen sezon iddialı bir kadro kuran Galatasaray, pastanın çileği olarak adlandırılan transferlerden biri olarak İspanyol orta saha oyuncusu Mata'nın peşine düşmüştü. Manchester United'da sözleşmesi sona eren Mata, Galatasaray'ın yapmış olduğu teklifi kabul ederek sarı kırmızılı formayı giymişti. Bir yılı opsiyonlu 2 yıllık anlaşmaya varılan Mata, Galatasaray'dan yıllık 1.9 milyon euro net gelir elde etmişti. Ancak İspanyol yıldızın performansının teknik direktör Okan Buruk tarafından beğenilmemesi üzerine sezon sonunda opsiyon kullanılmadı ve Mata serbest futbolcu oldu. Kariyerinde toplam 13 kupası bulunan Juan Mata, bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi, 2 Avrupa Ligi, 2 İngiltere Kupası, 2 İngiltere Lig Kupası, 1 İspanya Kupası, 1 İspanya Süper Kupası, 1 U21 Avrupa Kupası, 1 U19 Avrupa Kupası ve 1 Türkiye Süper Lig Kupası kazandı. 2014 yılında İspanyol Yıldız 44 milyon euro karşılığında da Manchester United'a transfer olmuştu. Iniesta, David Villa, Bojan Krkic ve Sergi Samper gibi yıldız futbolcuların da bir dönem oynadıkları Japon takımı Vissel Kobe, Mata ile resmi sözleşme imzaladıklarını resmen açıkladı. Juan Mata Galatasaray'da geçen sezon ligde çıktığı 16 maçta 3 gol atıp 1 de asist yapmıştı.
Galatasaray'ı transfer ettiğine pişman eden 5 futbolcu. Yapılan yüzlerce yabancı futbolcu transferinin içerisinde Galatasaray camiasını ve taraftarı memnun etmeyen birçok futbolcu da oldu elbette. Ancak bu isimlerden bazıları belki de taraftarın ismini bile hatırlamak istemeyeceği isimler. İşte Galatasaray'ın transfer ettiğine pişman olduğu 5 yabancı futbolcu. İlk olarak Robinson Zapata ile başlayalım. 2011 yılında transfer edilen Kolombiyalı kaleci kelimenin tam anlamıyla fiyasko çıktı. Galatasaray'da forma giyen en kötü yabancı kalecilerin başında gelen Zapata, kariyerinde ondan fazla takımda oynadı. Sarı Kırmızılılarda yarım sezon kalan Robinson Zapata, hayal kırıklığı yaratarak Türkiye'den ayrıldı. Sırada Lucas Ontivero var. Galatasaray'ın 2013-2014 sezonunun devre arasında transfer ettiği 9 isimden biri olan Arjantinli futbolcu, yeni Messi olacak hevesleriyle transfer edilip Galatasaray'a yıllarca ağır bir maddi külfet olarak kariyerine devam etti. Galatasaray'ın 15 milyon lirayı çöpe attığı Ontivero şu anda Brezilya 2. Liginde forma giyiyor. Sarı Kırmızılıların Real Madrid'in B takımından aldığı İspanyol orta saha Jose Rodriguez de parçalı formanın hakkını veremeyenlerden. Felipe Melo'nun Inter'e transferine izin verilmesi halinde bedelsiz olarak takıma kazandırılacağı söylenen Rodriguez bedavaya alınsa da Galatasaray'da hiçbir varlık gösteremedi. Yine de Galatasaray bir sene sonra İspanyol oyuncuyu Alman kulübü Mainz'a 2 milyon euroya göndererek en azından maddi bir zarara uğramadı. 2015 yazında Portekiz'den bir 10 numara kiralamıştı Galatasaray. O futbolcu Josie'ydi.